Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır.
23 Nisan dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır.
23 Nisan 1979 yılından sonra UNESCO'nun isteğiyle tüm dünya çocukların kutladığı bayramdır.
Yurdumuzda, yurt dışında, temsilciliklerimizde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kutlanan resmi bayramdır.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Anıtkabir'de yapılan resmi töreniyle başlar.
Resmi geçit törenleri, stadyumlarda, okullarda yapılan törenler, çeşitli şenlik, kutlamalarla devam eden ve akşamları fener alayı gösterileriyle son bulan gündür.
23 Nisan günü önceden belirlenmiş öğrencilerin kısa bir süreliğine devlet makamlarına oturduğu, ülkeyi yönettiği gündür.
23 Nisan 1920'de Ankara'da ilk Büyük Millet Meclisi'nin toplandığı gündür.
Meclis toplantısı yurdun her bölgesinden seçilen 115 milletvekilinin katıldığı ilk toplantıdır.
23 Nisan 2020 tarihi meclisimizin açılışının 100. yılıdır.
Meclisin açılması ile egemenliğin tek kişiden halk iradesine geçtiği gündür.
Bayram bağımsızlığı ve kurtuluş günü.
Kızılay Ayası'nda güçlenen bir ülke 23 Nisan.
Kurtuluş Savaşımızı yönetmek için Mustafa Kemal'in meclis başkanlığına seçilmesine sebep olan gündür.
Yasama, yürütme ve yargı gücü mecliste toplandığı gündür.
Kendi kurtuluşuna karar veren bir gündür.
Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediği gündür.
Demokrasimizin, cumhuriyetimizin temelinin atıldığı gündür.
Ülkenin üstüne doğan aydınlık yarınların başlangıcıdır.
Yeni bir devletin kuruluşunun ilk habercisidir.
23 Nisan 2020 Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100 yıldır kutladığı Çocuk Bayramı'nın yıl dönümüdür. 23 Nisan neşeyle uyandığımız bir gün. Mutlu bir başlangıç, bayraklar ve balonlarla süslediğimiz bir dünya.
Şarkılarımızı, oyunlarımızı, danslarımızı paylaştığımız, paylaştıkça çoğaldığımız, kalbimizde yer eden bir gündür.
23 Nisan tüm insanlar arasında sevgi, kardeşlik ve dostluk bağlarının güçlenerek tüm insanlığın huzur ve barış içinde yaşayacakları bir dünyanın temelidir. 23 Nisan bu güzel ülkeyi bize bırakan atamızı ve şehitlerimizi andığımız gündür.
Atatürk'ün bugünün küçükleri yarının büyükleridir dediği gündür.